Birinci bitirenler var.
Sen küpünü verdin değil mi?
Hazırım. Vermeseydim şu an patlıyordu.
Sekiz.
İnşallah.
Ya bu niye kendi kendine başladı?
Durdu. Kapatmayı öğrettiler.
Kaç?
İki, iki bas.
dokuz seksen altı.
Buraya gelecek sandım sonunda ama
Bir saniye. Hazırım.
Sekiz.
Çınar şu an hallediyor, tamam mı?
Bir de bizim eee hakem e, kronometresi de yok.
kronometre de yok.
Çünkü bir tanesi bozuk çıktı, kendisi çalışıyor.
Aynen öyle yapın. Öyle yapın, daha iyi olur ya.
Ama olabilir de. Bilmiyorum. Direkt böyle mi?
Hazırım. Yok işte böyle tuttuğumda e, tam dönmüyordu. Burası böyle kalıyordu.
Sekiz.
Emin değilim. Ali Eren Çelik.
Ee, İskender abi bakar mısın bir? Şu artı iki mi?
Gerekiyor artık.
Bilmiyorum ki.
Dur ama yine de dokunmayalım.
Tam ortasında gibi.
Biraz ortası biraz gerisine benziyor.
E, kağıdı da koyuyorsun değil mi? Evet. on beş. Bir tık kötü oldu da neyse.
Hazırım.
on beş fena değil aslında.
Bana göre değil.
Gel gel.
Ben hep e, on iki
Sekiz.
Evet.
saniyede çözüyorum. on iki veya yedi saniyede çözüyorum. En iyi üç. Rekor mu?
Benimki yetmiş beş saniyesi. Rekor.
yetmiş beş saniyede mi çözdün?
Saniyesi saniyesi.
Salise o dünya rekoru oluyor.
Evde yap. Hadi.
Saat on.
Altı tamamdır.
Okey. Dokunabilirim artık değil mi?
Hazırım.
Evet.
Tamam.
Çok tamamdır.
Ee, on yedi iki yüz otuz.
on yedi.
Sekiz.
Biraz kötü çözdüm bu sefer.
Tamam. Aynen. Koyabiliriz.
on iki yirmi.
Hazır.
Kaç?
altı seksen iki.
Oldu, helal. Helal. İşte bravo. Gitmeyelim.
Şurada sayaç çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Tamam.
Başarılar.
Hazırım.
Ver bir sat beş. sekiz saniye.
Çok sert basmak gerekiyor bunlara.
Hadi. Kaç?
yedi.
yedi. Bravo. Tamam. Garanti. Hazırız.
Hazırım.
sekiz saniye.
Güzel.
Helal. on mu? on on iki.
on on iki.
Bravo. Başladı.
Runner'mışsın. Bir sonraki grupta runner'sın.
Landır mı? Ha, taşıyıcı mı?
Aynen aynen. Şeylere, küplere başla.
Hazırım.
Güzel. Hadi bakalım. Küp senin olabilir aynen. Çalabilirsin.
sekiz saniye.
Bitti mi Ali Pınar? He? Şey, saniyelerini görebiliyor muyuz hocam?
Tabii tabii fotoğraf çekebilirsin.
on üç, on dört, on bir, yirmi bir.
Heh. Çok teşekkür ederim.
En iyi süreyle en kötü süreyi hesaba katmayın.
Kaç? on iki
Geri
on iki.
yetmiş sekiz.
kalan üçünün ortalamasını alın.
Tamam, kötü değil.
Tamam. En iyi ile en kötü. Tamam.
En iyi en kötüyü çıkar.
on iki. Görüntü kalitesi bayağı iyiymiş.
Hazırım.
sekiz saniye.
Kaç?
En az
otuz dokuz.
otuz dokuz nokta
sekiz. Hazırım.
Aa, başladım.
sekiz saniye.
Tam böyle duruyor.
Gel gel gel.
Kaç?
Bir şey diyeceğim, inşallah kutudan görünmüştür.
otuz yedi altmış.
Hazırım.
sekiz saniye.
Bir tane alıştırma yapıyorum.
Kaç? kırk iki virgül on beş.
Yanlış.
Sen hep
sekiz saniye. Kaç?
yedi.
otuz yedi nokta elli altı. Küp çek biraz.
Kırıyoruz alışın. Hazırım.
Sakin ol. Sakin ol. sekiz saniye. on iki saniye.
Kaç? otuz beş.
otuz beş helal.
Kaç oldu? En iyisi. Sen kaç yaptın?
beş.